Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Cuma günü video gelmedi. Cumartesi neden geç geldiğini söyleyeyim. Sınavım vardı arkadaşlar. Bir şey olmadı. Şimdi devam ediyoruz. Bu parkur arkadaşlar. Güzel bir parkur. Okuyalım mı? Okuyalım hadi. İngilizcem yok. İngilizcem yok kardeşim. Bunu her yerde söylerim. Bırak. Kırarsak ne olur? Bir 10 saat bekleriz herhalde. Zaman kaybı. Bunu ben bitiremem. 2-3 bölümü falan böyle bilirim. Değil mi? Bari bir elma falan vereyim. Kahretsin. Love. Zora. Jupix falan vereydin bir şey. Arkadaşlar bakmayın da. Kusura bakmayın da. Yani. Şuradan su yok, Golden Apple var. Su bir de Golden Apple alacağım. Şundan iyisinden. At. Falan. Eminim ki orada şey var. Haritada yemek ya da böyle su gibi ihtiyaçlar verilmeyecektir. Gerçekten merak ediyorum. Diyorum acaba bu kaç bölüm sürecek? Ya da bunu arkadaşlar bir saatlik yapacağım. Bir saatlik yapayım hadi hadi. Acı. Gol. Oh, oh, oh. Çık. Zıpla. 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 Suyu. Tamam. Arkadaşlar bu ilk başa mahsus bir şeydi. Şimdi ben bunu ne yapıyorum? Şuraya atacağım. Bunu. Bay bay. Canımın dolmasını bekleyeyim de. Çünkü en zorlandığım yerde kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar bunu. Değil mi? Ben bunu geçemem herhalde. Geçer miyim? Geçemem. Canım da fullendi. Allah Allah Allah. Oh. Düşüyordum ha. De şöyle bir sıkıntı daha var. Hayır, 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 hayır. İlk baştan başlamak gerekiyor. Senin ağzına yüzüne.
Çıldırdınız beni be ya. Çıldırttınız beni be ya. Parkurda hiç iyi değilim. Ben daha burayı geçemiyorsam artık. Arkadaşlar epey bir zorlanırsam eğer yapacağımı söyleyeyim. G moda alacağım. Artık yani ilerleyeceğim artık gibi. Daha ilk başı geçemiyorum ya. Ay ay çık çık çık. Çık. Arkadaşlar benim sinirler alt üstü olur. Ben hemen şunu G moda alıp buraları geçiyorum. Bunun için de kusura bakmayın. Hemen şuradan başlayalım. Burada yataklar. Zombi be. Hiçbir şey anlamadım. Ha, öyle değil mi? Ben şurada server'ı alayım da. Üzgünüm arkadaşlar. Hayır. Neden yatalım ki? Hoş değilmiş. Burada ben hiçbir şey göremiyorum. Biliyor musun? Biliyor musun? Hiçbir şey göremiyorum. Bir tane seni alayım. Seni de gel. Uzak kırılmazsın. Işık ver. Allah seni kahretsin. Ben arkadaşlar harbi bir şey görmüyorum. O yüzden yine kusura bakmayın. Ben direkt şundan bir alacağım. Ve ay yanlış yere geldim. Bu ne? Bilmiyorum. Tamam. Aldık harbi bir şey. Renk körü gibi hissettim kendimi. <laughs> Abi bu nasıl bir parkur? Bu nasıl bir parkur? Allah rızası için. Nasıl bir parkur? Ah. Başlangıçta eşya bile var. Eşya. Şuradan. Ya üstte mi değiyor? Arkadaşlar. Bu video kısa olacağı anlaşıldı. Bana bir sürü dislike gelecek ya. Üf. Ona kırıldım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Tövbe estağfurullah. Ne diyor ya?
Ab. Pislik. Pislik. Pis. Hayır. Bana ne, bana ne. Kırarım lan sizi. Bana ne, bana ne, bana ne. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Yürü git. Seni yapacağın haritayı ben. Tövbe estağfurullah diyorum ya. Abi adam neden ışıklandırma kullanmamış? Neyse bu da tanıtma gibi olsun. Zaten bu tanıtma ya. Şimdi değiştirdim. Tanıtma bu. Tanıtma. Bu tanıtma arkadaşlar. Bir yapalım dedik. Aslında zaten ben bunu zaten tanıtma olarak planlamıştım. Bir oynayalım dedik. De olmadı. Şimdi asıl fazla geçiyoruz. Şöyle ama bu dışarısı güzel. Ama <laughs> Redstone devreleri benim en sevmediğim şeydir arkadaşlar. Gerçekten bu redstone devreleri ben hiç ve hiç sevmiyorum. Bu videomuz kısa oldu. Bak bak diye yazmış. Haritayı kıracağım şimdi. Olacak. Hadi. Yakışır bir son yapalım. Düşündüğüm şeyi yapmıyorum tabii ki. Bu haritayı gömeceğiz. Şa şa şa. Ra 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 şa şa şa. Şa şa şa. Dra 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 ra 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 ra. Dra dra ra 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 ra. Patlayın patlayın. Oh. Sağ hala bir şey olmadı be. Tamam. Çu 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 çu. Ay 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 amca. Ha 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 ha. Ho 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 ho. Hihi.
Ah. Ah Allah. Ah. Pov. Patla. Ah. Siz hala burada mısınız? Siz hala burada mısınız be ya? Ben çak çakır çakır. Siz patlayın. Çak çak. Oh. Oh, rahatladım. Bu haritayı da buraya gömeceğim. Ha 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 ha. Hayır. Sinirinden patlatan adam. Patlamış oldu böylece. Sırayla bir şey olmadı ha. Ah. Alıyor. Al. Oh. Dibine de. Eh. Eh. Eh, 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 eh. Patla. Ah. <laughs> Bu videoyu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay. Bu video yüklenirken başka bir video daha gelecek. Bye.